Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine bugün evdeki malzemelerle pratik bir tarif yapacağız. Nedir mi bu? Hindistan cevizi sütü yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. Tarifime başlamadan önce videolarımı izleyen, izleten tüm sevdiklerime teşekkür ederim. Şimdi de malzemelerimize geçelim. 2 silme kahve fincanı Hindistan cevizi rendesi, 4 kahve fincanı sıcak su, süzmek için bir kap, süzgeç, bone, blender, çırpma kabı. Siz isterseniz bone yerine temiz bir tülbent veya temiz bir kumaş kullanabilirsiniz. 2 kahve fincanı yani 50 gram Hindistan cevizi rendesini kabımıza boşaltıyoruz. Daha geniş bir kap kullanmanızı öneririm. Ben daha başlamadan Hindistan cevizini tezgaha dökmeyi başardım. Üzerine 4 kahve fincanı sıcak suyumuzu ilave edeceğiz. Hindistan cevizi rendesi halihazırda sütü ve yağı belli oranlarda alınmış bir ürün olduğu için sıcak su burada en önemli detaylardan bir tanesi. Malum video serimiz evdeki olan malzemelerle bir şey yapmak adına olduğu için şu an size Hindistan cevizi rendesinden Hindistan cevizi sütü yapıyorum. Gelecek video serimde Hindistan cevizimizi bütün alıp kendi rendemizi, sütümüzü ve yağımızı çıkartacağız. Karışımımızı bu şekilde 3-4 dakika bekleteceğiz. Eğer ayaklı bir blender kullanacaksak bu süreyi daha da uzun tutabiliriz. Sonuçta kapalı bir ortamda karıştırma işlemi yapmamız tehlikeli olabilir. 3-4 dakika boyunca karışımımızı blenderımızın en yüksek hızında çırpmamız gerekiyor. Bu işlemi yaparken blenderımızı arada dinlendirmeyi unutmayın lütfen. Daha sonra karışımımızı süzme bezine döküp biraz bekliyoruz. Bu aşamada acele etmememiz gerekiyor. Malum karışımı elimizle sıkacağız, ellerimiz yanmamalı. Burada uyarım benim gibi aceleci olanlara. Ben ilk denememde sabırsızlanıp sıkmaya çalıştım ve birazcık ellerim yandı. Tüm sütü çıkartana kadar kuvvetlice sıkıyoruz. Bundan sonra tek bir aşamamız kalıyor. Sütümüzü buzdolabında 1-2 saat dinlendireceğiz. Eğer üstünde bir kaymak tabaka olursa ve bunu beğenmezseniz çıkartabilirsiniz. Sakın atmayın yalnız, bunu da elleriniz için kullanabilirsiniz. Posamızı kesinlikle atmıyoruz. Ben buzdolabında saklayacağım ve yüz peelingi için kullanacağım. Sizlere de tavsiye ederim. Tarifi de çok basit. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi posasını 1 yemek kaşığı oda sıcaklığında sütle karıştıracağım. 2 günde bir yüzüme uygulayacağım. Siz isterseniz düşük ısıda fırında kurutup tekrardan tatlılar için de bu posayı kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok.
Evet arkadaşlar, Hindistan cevizi sütü yapım aşaması sağ salim sona erdi. Ben size daha hızlı videoyu sunabilmek için bir gece öncesinden kendi Hindistan cevizi sütümü hazırlamıştım. Buyurun hadi tadımına geçelim. Afiyet olsun.